Merhaba arkadaşlar, ismim Sinan Aydın. Artvin Gençlik Spor İl Müdürlüğü, Hopa Gençlik Spor İlçe Müdürlüğü'nde futbol antrenörü olarak görev yapmaktayım. Koronavirüsünden dolayı statlardaki çalışmalarımızı ev ortamında sizlere göstermeye çalışacağım. Bugün futbolun ana teması olan ısınmalarla dersimize başlayacağım. İlerleyen haftalarda derslerimizi futbolun ev ortamında temel tekniklerini sizlere göstermeye çalışacağım. Bugün sizlere ısınmayla dersime başlayacağım. Öncelikle bir dakika normal ısınmak, ısınmayla başlıyorum. Evet, ısınmadan sonra yavaş yavaş ellerimizi belde, ayaklarımızı omuz genişliğine açtıktan sonra kafamızı yarım daire çeviriyoruz. Gözlerimiz açık, ileriye doğru bakıyoruz. İçe yarım daire. Komple sağdan sola doğru çevirelim. Güzel. Terse doğru çeviriyoruz. Evet. Sağ tarafta tutalım. Sol tarafta tutalım. Yerdeyiz. Gökyüzü. Ayaklar parmak ucunda. Omuzlarımız yukarıya doğru çıktık. Bırakmadan sağ. Bırakma sol. Üste. Yavaş yavaş yan. Bıraktık. Evet. Yavaş yavaş sağ kolumuzu çeviriyoruz. Önde. Evet. Sağ kol geri. Evet. Sol kola geçtik. Sol kol ön. Sol kol geri. Evet. Şimdi çift kol öndeyiz. Evet. Çift kol geri. Evet. Harika. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Bıraktık. Elleri arkadan enseden kilitledim. İki sola. İki sağa. İki sola. İki sağa. İki sola. İki sağa. Evet. Bıraktım. Dizlerimizi kırmadan beş kez eğilip kalkıyoruz. Bir, iki, üç, dört, beş. Harika. Evet. Bıraktık. Rahatladık. Şimdi yavaş yavaş beldeyiz. Yarım daire bel ön. Evet. Yarım daire bel arka.
Komple soldan sağa doğru çevirelim. Çeviriyoruz. Evet. Terse çevir. Evet. Yeterli. Bıraktık. Hafif hafif esneyelim. Sağdayız. Sola doğru hafif esniyoruz. Yavaş yavaş esniyoruz. Öndeyiz. Sağ ayak ön. Sol ayak arka deli gerilsin. Evet, güzel. Ters ayak. Sol ayak önde, sağ ayak arkada. Güzel. Evet, bıraktık. Çift ayağı yavaş yavaş açalım. Acıdığı yere kadar tutun. Evet, bırak. Salla ayakları. Salla, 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 salla. Evet, sol dizi çektik. Fırlattım. Sağ dizi çektim. Fırlattım. Tekrar. Sol fırlat. Sağ fırlat. Evet. Sol ayak arkada. Eğilebildiğimiz kadar eğilelim. Sağ ayak arkada. Çek, eğil. Evet, evet, evet. Güzel. Bırak. Sağ, sol ayak iç, çek. Hafif hafif oturabilirsiniz. Bırak. Sağ ayak. Oturabildiğin kadar otur. Evet. Bıraktık. Salladık ayakları. Evet. Şimdi biraz daha esnemeye devam edelim. Yavaş yavaş alt adaleye doğru gidiyoruz. Evet. Şimdi yavaş yavaş sol ayağımızın sağ ayağın üzerine otur. Soldan çek. Evet. Tersteyiz. Evet. Güzel. Evet, rahatladık. Şimdi öndeyiz. Evet. Geldik, geldik, geldik. Güzel. Evet. Diğer. Geliyoruz. Geldik. Evet. El bileğini şimdi çevirelim. Güzelce ısınmak için. Evet, çevirelim. Aynı anda sağ ayak bileğini çevir. Sol ayak bileğini çevir. İç. Dış. Evet, şimdi parmak ucundayız. Hafif hafif önden yavaş yavaş eğiliyoruz. Evet, duruyoruz, bekliyoruz. Biraz daha kaldır. Eğil. Evet, eğildik. Kalktık. Biraz daha. Evet, güzel. Salla, rahatladık. Evet, şimdi tekrar hareketlerimize devam edelim. Son beş kere karın altı olarak sıçrayıp bugünkü dersimizi bitireceğiz. Evet. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Evde kal. Sağlıklı yaşa. Artvin.